Efendim selamlar. Rock istasyonu nokta com'da Rocken programındasınız. Ben Emre Akbay. Size sorular yanıtlayacağım. Bakalım. En sevdiğim şehir Eskişehir. Çünkü sokaklarında dolaşırken kendimi iyi hissediyorum. En sevdiğim spor, çok fazla spor yapamadım son zamanlarda. Bu sabah koşmuştum mesela. Maç izlemeyi severim. Futbol, basketbol. İyi maç olduğunda çok keyif alırım yani. En sevdiğim içecek koyu bir kahve varsa hoşuma gider. Teşekkür ederim. En son okuduğum kitap, e, uzun zamandır kitap okumuyorum maalesef. Konsantrasyonumu toplamakta zorlanıyorum. E, ama e, Kobo Abe diye bir Japon yazar var. Onun kitaplarını e, okudum. Son zaman en son okuduğum onlardı. E, en son okuduğum kitabın konusu hatta e, kaybolan bir adam üzerine. E, güzel kitaplar var o yazardan, tavsiye de ederim yani. En son izlediğim film, en son e, film de çok fazla izlemiyorum. Açıkçası aklıma da gelmiyor en son ne izlediğim. E, Türk sanat filmlerini seviyorum genelde ama çok fazla film izlemiyorum. İzlemek lazım herhalde. En iyi ki icat edilmiş dediğim şey işte bu müzik aletleri, müzik kayıt aletleri, gitar iyi ki icat edilmiş. Şurada duruyor, gözüküyor mu bilmiyorum. En son aldığım albüm, fiziki olarak en son aldığım albüm Kesme Şeker'in Kadıköy albümüydü. Ee, keyifle dinlemiştim onu da. En çok kullandığım sosyal medya aracı Facebook, Twitter, Instagram, bunları bol bol kullanıyorum. Facebook'ta video izliyorum mesela.
YouTube keza çok kullanıyorum. Twitter'ı çok kullanıyorum, bakıyorum. Twitter'ı ama böyle en pozitif taraflarını kullanmaya çalışıyorum. Instagram'ı da kullanıyorum. Hikayeler paylaşıyorum falan. İnsanların hikayelerini izliyorum, bilmem ne. Böyle şeyler. En değer verdiğim insan. En değer verdiğim insan kendimim. Ee, ama kendime de çok iyi baktığımı düşünmüyorum bu otuz yılda sağlığım tamamen yerinde değil. Keşke daha iyi bakabilseydim kendime. En büyük hayalim e, kadim müzik yapmak, insanlığın e, ilkel güdülerini e, ortaya çıkaran müzikler yapmak istiyorum. Öyle besteler yapmak ve onları çalmak istiyorum. Bu benim için e, bir hayal e, ve gerçekleşmesini istediğim ve gerçekleşmesi için bir şeyler yapmaya çalıştığım bir hayal. En büyük korkum, çok kendime döndüğüm sorular bunlar. En büyük korkum bir projeye başladığımda ortasında ölmek. Yani bir proje derken bir müzik kaydından veya bir besteden veya bir albümden bahsediyorum. Ee, bunun tamamlayamadan e, hayatımın bitmesinden korkuyorum. Her projeye girişimde böyle oluyor. En severek çaldığım şarkı, Radiohead şarkılarını çalarken kendimi iyi hissediyorum, iyi bir müzisyen gibi hissediyorum. Onun dışında progresif tınılar çalmaktan, riffler çalmaktan gitarla e, ve vokal olarak da bunlara eşlik etmekten hoşlanıyorum. E, yine progresif tınılara benzediği için ve belki de öyle olduğu için deyişler çalmaktan hoşlanıyorum. İşte Ötme Bülbül, Haydar Haydar gibi. E, bunlara konserlerimde de yer vereceğim. Umarım önümüzdeki dönemde konserler olursa bunların biraz daha progresif rock düzenlemeleri olacak ama özüne sadık kalacağım tabii ki. En son gittiğim konser, festival. En son iki bin yirminin Kasım ayında bir fırsat bulmuştum. Kendi konserimi vermiştim. Küçük bir mekanda, küçük bir kitleye, küçük bir <laughs> e, mütevazı bir şekilde e, bir e, dijital alet kullanmadan akustik gitarımla, akustik gitar vokal şeklinde bir dinleti yapmıştım.
En beğendiğim Türk vokal. Ee, vokal olarak çok Türkçe müzik dinliyorum ben bu arada. Ee, Ahmet Kenan Bilgiç diyebilirim belki bu soruya. Biraz daha geniş e, bir range olduğu için. Range, range. Gevende'nin vokali. Onun dışında kesinlikle Sakin grubunun şimdi bağımsız olan Onur Özdemir'i anmadan geçmek istemem bu soruya. En beğendiğim yabancı vokal Thom Yorke. Ee, tabii başka güzel vokaller de var ama Jeff Buckley gibi, Freddie Mercury gibi. Ama e, Thom Yorke burada benim bütün oylarımı alan vokal. En beğendiğim yerli grup, çok fazla yerli grup beğeniyorum aslında. Çok farklı tarzlarda yerli gruplar beğeniyorum. Ee, işte R and B'sinden e, progresif, çok farklı tarzlarda Türkçe sözlü müzik yapan grup beğeniyorum. Ee, ama son herhalde bir buçuk yılımın favorisi Renk grubudur. Çok güzel bir albümleri var. Ee, dinlemediyseniz koşarak dinlemenizi tavsiye ediyorum. En beğendiğim yabancı grup Radiohead diyeceğim ama e, Thom Yorke'un solo projeleri de beni benden alıyor. Radiohead'in bütün albümleri değil mesela ayrıca. Atoms for Peace projesinin canlısına hayranım. Keşke izleyebilsem dediğim bir grup o da. En beğendiğim yerli veya yabancı cover. Ee, bunu düşündüm biraz ben. Ee, şey demeyi düşündüm. Ee, Depeche Mode'un şarkısı Personal Jesus. Onun e, Johnny Cash yorumu. E, güzel bir yorum. Sahnede çok fazla çaldığım için, e, o yorumdan çaldığım için benim için ayrıca da bir anlamı var yani. En olmazsa olmaz dediğim üç şey. E, işte bu beni mesela üç aylığına Emre sen şurada kalacaksın üç aylığına deseler, hani e, bir süre koysalar önüme, kesinlikle amfimi alırım yanıma, gitarlarımı alırım, e, pedallarımı alırım, bir de bilgisayarımı alırım. E, bilgisayarım çok eski ve kötü olsa da <laughs> e, sonuçta bir de küçük U S B mikrofonum var. Onunla beraber en azından demolar kaydetmem için e, gerekli bir e, ortama ihtiyacım olur her zaman. Hmm, Bunların dışında hani materyal anlamında değil de biraz daha manevi noktada olmazsa olmaz dediğim şey Yani kendi bölgem olması, kendime ait bir oda olması, kendime ait bir oda düzeni olması gerçekten, yani genellikle de evde takılan biri olduğum için olmazsa olmazlarımdan biri. Son e, bir buçuk yıldır, işte iki bin yirmi Mart'ından beri mümkün olmasa da bu hayatımın gerçekten e, zor zamanları e, bu yüzden, olmazsa olmaz durumum yüzünden e, çok iyi gitmiyor yani işler. Ama bakalım. Teşekkür ederim e, bu sorular için. Size de diğer programlarda iyi seyirler. Hoşça kalın.